Yine başlar, yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Bildiğiniz üzere yeni görüntüler geldikçe bunların hepsini sizinle paylaşmaya çalışıyoruz. Bunların içinde premium sandık oluyor, klasik sandık oluyor, ne bileyim Royal Pass oluyor. Ne olursa olsun bunları bu kanalda görüyorsunuz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yine Royal Pass'la alakalı arkadaşlar, biliyorsunuz bazı görüntüler paylaşmıştık. 100 seviyeli setiyle alakalı yeni bir görüntü daha var. Daha böyle net ve daha güzel gözüküyor. Yani ilk görüntüde biraz farklı duruyordu. Burada daha iyi gözüküyor. İkinci görüntüyü daha çok beğendim diyebilirim. Onu göstereceğim. Ayrıca yine premium sandıkla alakalı ödüllerden daha önceden bahsetmiştik ama yeni eklenen bir ödül daha var. Ona da bakacağız. Ayrıca yeni klasik sandık da belli oldu. Onların incelemesini yapacağız ve iki tane daha yeni gelecek olan ekstra set var. Onlara da bakacağız arkadaşlar bugünkü videomuzda. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Dünden önce attığımız videolar var biliyorsunuz. Yine UC etkinliği var oyun içerisinde, biliyorsunuz 1,5-2 ayda bir gelen bir etkinlik. Dünkü videodan bakabilirsiniz. Diğer videolarımızda ekranda gördüğünüz gibi böyle merak ettiniz, izlemek istediğiniz videolar varsa beğenip yorum yapıp paylaşırsanız da sevinirim. Açıklama kısmında da arkadaşlar WhatsApp kanalımız mevcut. Oradan da hızlı bir şekilde hem UC etkinliklerini hem oyun güncellemelerini hem de YouTube'dan bildirim gelmiyorsa videolarımızı takip edebilirsiniz. Şimdi hemen bunları söyledikten sonra gelelim olayımıza. Bildiğiniz üzere biz A13 Royal Pass'ta ilk başta şöyle bir set gördük değil mi arkadaşlar? Ya set doğru, sette bir sıkıntı yok ama hani şöyle bakınca hani tam böyle set tatmin etmiyor gibi duruyordu. Elindeki silah zaten 50 seviye silah arkadaşlar. Onu biliyorsunuzdur illaki. Tabi bununla beraber de UAZ deseni geliyordu. Araç desenleri güzel bu arada. Bonus Pass'ta, Royal Pass konusunda. Şimdi 100 seviye setin ayrı bir görüntüsü var. Onu göstereceğim size arkadaşlar. Oradan diyeceksiniz ki aa evet güzelmiş. Bana göre bilmiyorum. 100 seviye setinin silahsız hali ekranda gördüğünüz gibi gençler. Yani şahsen benim hoşuma gitti. Şöyle yakından bakarsak da yani gayet güzel duruyor. Özellikle pelerin olmaması. <laughs> Biliyorsunuz genelde pelerinli setler geliyor veyahut da farklı setler geliyor böyle çok kullanmayacağımız. Bu güzel duruyor. Benim hoşuma gitti. Siz de yorumlara fikirlerinizi yazarsınız. Böyle deri ceketli falan farklı bir tarz olmuş. Gayet de iyi yani.
Hemen bunu geçelim abi. Zaten biliyorsunuz bonus pasta alakalı videomuzu da çekmiştik. Kısaca onu da söyleyebiliriz. Bonus pasta gelecek olan setimizi ekranda gördüğünüz gibi elindeki silahımız Honey Badger silahı, otomatik olan silah biliyorsunuz. Arkada arkadaşlar Mirado geliyor. Üstü bu kapalı olan normal Mirado arkadaşlar. Kalpli falan böyle bir desen geliyor. Yani bonus pasın araç desenleri artık desen olarak bir şey diyemem ama güzel araçlara desenler geliyor. Yani farklı farklı. O yönden bonus pas bizi memnun ediyor. Bu sefer tabii Royal Pass da memnun etti. UAZ deseni geldiği için. Şimdi bunları söyledikten sonra gelelim hemen ilk başta tabii şöyle bir klasik sandıktan da bahsetmek istiyorum. Premium'a da geçeceğiz birazdan. Klasik sandıkta arkadaşlar şöyle bir setimiz geliyor. Yeni gelecek olan klasik sandıkta. Yine saçı ayrı olacak büyük bir ihtimalle. Bir kız seti oyuna ekleniyor. Biraz moda uygun tarzda mı diyeyim artık, yan tarafta böyle aşağıda şeyli bir şey var. Ne derler ona? Yuvarlak. Yeni gelecek modda da o tarz böyle görüntüler var. Hani saatin iç kısmı mekanizması olur ya, onun gibi. Bununla beraber de şöyle bir SLR silahı geliyor arkadaşlar. Yeni gelecek olan klasik sandıkta. Geçen bu silahın desenini göstermiştik ama hani nereye geleceğini bilmiyorduk arkadaşlar. Bunun da klasik sandığa geleceğini öğrenmiş olduk bu şekilde. Gelelim bir diğer hemen premium sandık meselemize. Premium sandıkta da arkadaşlar zaten bildiğiniz üzere setimiz şu şekildeydi. Ekranda gördüğünüz gibi bir setimiz vardı. Yine yani klasik sandıktaki sete çok az benziyor olabilir. Ama farklı bir set arkadaşlar. Şöyle bir silahımız vardı. M16A4 silahımız. Ve bomba desenimiz vardı. Bunları biliyorduk ama ve lakin ekstradan da arkadaşlar ekranda şimdi göreceğiniz gibi kask desenleri de bu şekilde kırmızı beyazdı. Değişik. Güzelmiş, bilmiyorum. Benim hoşuma gitti kasklar işin açıkçası. Biraz daha böyle teknolojik mi diyelim, farklı bir kask olayı geliyor yeni premium sandıkta. Zaten premium sandıkta gelecek olan yükseltilebilir silahı da biliyordunuz. Onu da kısaca hemen bilmeyenler varsa da şuradan göstereyim yine. Eski silahlardan Balkaba AKM yeni premium sandıkta oyuna eklenecek silah. Elinizde ne kadar premium sandık var, klasik sandık var, yorumlara yazın bakalım. Bu bu şekilde. Bir diğeri yeni gelecek olan setlerle alakalı arkadaşlar. Yine ayrıca şöyle bir set geliyor. Güzel bu arada.
QBS mi? Elindeki silah QBS değil mi? Aynen. Sanki bu set böyle bir PC PUBG'de buna benzer bir set görmüştüm ama yine bu oyuncuların yaptığı setlerin arasından seçilen setlerden bir tanesi arkadaşlar. Bence gayet güzel olmuş. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara fikirlerinizi yazın bu setle alakalı. Daha doğrusu setlerle alakalı. Böyle çok fazla cafcaflı olmayınca da güzel oluyor sade setler. Bir diğeri şu. Mafya Mumya diye geçiyor bunun ismi. Yine bu da oyuncuların yapmış olduğu setlerden seçilen setler arasında. Mesela Mavi Mumya da öyleydi, hatırlarsınız. İşte o da oyuncular yapmış olduğu setlerden seçilmişti. Bu da yeni bir hani mumyaya farklı bir tarz getirecek gibi gözüküyor. Yalnız şöyle bir şey var. Adı Mafya Mumya diye geçiyor. Setin görüntüsü bu şekilde. Ama bir ihtimal o mumya içeriği iç kısmı olmayabilir. Bir ihtimal, küçük bir ihtimal. Normalde mumyanın bu şekilde bir set girmesi bekleniyor. Ama başka görüntüde aynı setin içinde mumyası gözükmüyor. Yani bu şey ikisinden biri olacak. Ama set bu şekilde olacak arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yine elinde böyle bir baston diyelim. Yakın dövüş silahı da bu setle beraber oyuna eklenecek arkadaşlar. Şimdi bunları da söyledik. Başka bugün gösterebileceğimiz ekstra bir durum gözükmüyor. Bu arada avantaj dükkanın gelmesine de çok bir şey kalmadı herhalde. Ne kadar kaldı ya? Dur. Girmişken ona da bir bakayım. 10 gün kalmış. 10 gün sonra arkadaşlar bu avantaj dükkanı zaten gidiyor. Ondan sonra da zaten ayın 7'sinde güncelleme gelecek. Güncelleme ile beraber burada da yenilikler oyuna eklenir. Evet gençler, bugünkü videomuzda konularımız bunlardı. Umarım sizin için yararlı olmuştur. Hani ekstra eklenen ödülleri de onlarla beraber göstermeye çalıştım. Hem sandık olsun hem Royal Pass'ta olsun. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.